Merhaba arkadaşlar, ben CrazyBat. Uykudan kalktığınızda evde tek olduğunuzu bilmenize rağmen yatağınızın başında birisinin olduğunu hissetmeniz ve bütün bir gece boyunca birisinin sizi uyurken izlediğini düşünmeniz tüyler ürpertici veya bu dünyada tanıdığınız herkesin daha önce hiç farkına varmadığınız bir anda değiştirilmesi veya kopyalanması ve sizin de bir yalan içinde yaşıyor olma ihtimalinizi hiç düşündünüz mü? Şu kısa hikayeyi iyi dinleyin. Saatlerdir beni izliyor. Bazen bilgisayar ekranından yansımasını yakalıyorum ama dönmeye cesaret edemiyorum. Terör ve tehlike her saniye için birisinin sizi arkadan takip etmesi, sizi arkadan gözlemlediğini hissetmeniz, boynunuzdaki yabancı bir nefes, bir anda duyduğunuz ayak sesleri veya karanlıkta yalnız olduğunuzu düşündüğünüz anda karanlığın arasında bir göz görmeniz veya korkunç bir elin sizi tutup çekmesi. Belirli olmayan bir tarihte Amerika'da yaşanılan gerçek bir olayda Joe isimli bir YouTuber kamerasını açıp öylesine bir video çekerken arkasına baktığında beyaz sweatshirtlü elinde bıçak olan bir katil görmektedir. Katil onu takip ediyordur ve Joe kaçmaya başlar. Acaba bulamadığınız eşyalarınızın, kaybolan arkadaşlarınız veya kendi kendine açılan kapılar ve kendi kendine açılan pencerelerin sonu da böyle olmuş olabilir mi? Belki de birileri sizi milyonlarca kilometre öteden izliyor, hatta belki de siz yokken gizli bir yerden evinize giriyorlar. Ama siz nasıl girdiklerini, kim olduklarını veya ne yaptıklarını veya sizi nasıl izlediklerini bilmiyorsunuz. Çünkü ruhunuz duymuyor ve korkuyorsunuz. Bu sefer daha fazla ve son derece korkunç bir gerçek yaşanmış hikaye. bin dokuz yüz yetmiş yılı Kasım ayında Norveç'in Isdalen Vadisi'nde saldırıya uğramış ve yakılmış bir kadın cesedi buldular. Cesedin etrafında çoğu içilmiş uyku ilaçları ve gaz şişeleri bulundu. Ceset Bergen'de bir tren istasyonunda bulunan bavullarla ilişkilendirildi. Polis bavulun içinde kıyafetlere baktığında ise bütün etiketlerin söküldüğünü fark etti. Ayrıca beş yüz Alman markı şişe şifrelerle yazılmış bir günlük ve doktor tarafından yazılmış bir losyon reçetesi bulundu. Kadının sahte kimlikler kullanarak Avrupa'ya yolculuğa çıktığı ortaya çıktı.
Görgü tanıklarının ifadelerinden yola çıkarak kadının farklı farklı takma saçlar kullandığı, farklı otellerde konaklandığı ve birçok dil bildiği ortaya çıktı. Kısaca burada anlatmak istediğimiz şeyler, birileri belki de sizi izliyordur. Ya da her sokağa çıktığınız zaman birileri sizi takip ediyor fakat hiçbir şeyi anlamıyorsunuz. Ya da evinizin bir ucunda sizi izleyen birileri var. Yatağınızın bir ucunda oturuyor ve bunlar tüyler ürpertici. Geçmiş olaylar tüyler ürpertici vakalarıyla dolu. Ama korkmayın. Sizin başınıza paranormal bir olay gelme ihtimali çok az. Fakat sanırım bu videoyu izleyen bütün insanlar da böyle düşünüyordu.